Bir çamaşır makinesi motorunu cihazınıza taktığınız veya harici bir şekilde çalıştırmak istiyorsunuz. Bu motora doğrudan elektrik verdiğiniz durumda ister cihazınızın ucuna bağlamış olduğunuz makina, isterseniz de pense vesaire ile rahatlıkla bu motorun milini durdurabilirsiniz. Hatta bak elimle bile bak kalkışa geçemiyor motor. Bu tarz bir sorunla karşılaştınız ve çözümünü arıyorsunuz. Gelin sizlere bunun çözümünü hemen göstereyim. Çözümü çok basit. Bir tane tork ve devir kontrollü bir motor sürücüye ihtiyacınız var. Bunun bağlantıları da çok basit. Zaten üzerinde gösteriyor. Hemen şöyle klemens kutusunu alayım ben. Beyaz ve sarı kabloyu birbirine bağladım. Yeşil ve kırmızı kabloyu da motordan gelen iki hatta bağladım. İlave olarak motorun şu arka kısmında bulunan takometresine de iki tane mavi kabloyu bağladım. Şuradan çıkan iki kabloyu da iki yüz yirmi volta bağladım. Anahtarı açma kademesine getirdim. Potansiyometreyi çevirdiğimde artık motorumuzu tork kontrollü bir biçimde devirlendirebiliyoruz. Bak, az önce penseyle elle tutmaya çalıştım ya. Şimdi tekrar yapacağım o işlemi. Bakın seyredin ne olacak şimdi motora. Bak tutmaya çalışacağım. Hazır mısınız? Ben tutmak istediğim an motor gücünü arttırıyor. Bakın. Bu da motorunuzun her devirde sabit güçteki torkla çalışmasını sağlar. Bu tarz bir sürücüyü motorunuzu sürmek için kullanabilirsiniz. Bu videoda herhangi bir reklam yoktur. Satıcı değilim, ürünü de satmıyorum. Bilgilendirme amaçlı.